Etmek istediğim bir diğer ürün ise Revox'un bu at kuyruğu şampuanı. Bu şampuan saç dökülmesini azaltmayı ve saçlarınızın hızlı uzamasını vaat ediyor. Vaatlerini yerine getiriyor mu derseniz bence evet, kesinlikle yerine getiren bir ürün. Şöyle ki benim saçlarım normalde çok fazla dökülüyor. Gerçekten inanılmaz fazla dökülüyor ve bu şampuanı kullandığım dönem boyunca saç dökülmemde ciddi bir azalma yaşadım. Bunun dışında saçlarınızın uzamasına da evet etkili olduğunu ben düşünüyorum. Yine gözle görülür derece düzenli kullanımda fark ettiğini görebiliyorsunuz. Bu şampuanın kokusu birazcık değişik. Yani birazcık bitkisel bir koku. Zaten bitkisel içeriğe sahip olduğu için yani çok çirkin değil ama çok da güzel değil. İşte bitkisel bir koku. Kokulara karşı hassasiyetiniz varsa almadan önce bir koklamanızı tavsiye ederim. Bunu da yine Watsons'larda, Gratis'lerde falan bulabiliyorsunuz sanırım. Dediğim gibi bu gerçekten eğer hani saçlarınız çok fazla dökülüyorsa ve saçlarınızın gerçekten uzaması için bir ürün arayışındaysanız o şampuan bence bu şampuan. Buna kesinlikle bir bakmanızı tavsiye ediyorum.